Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fıkhi yorumlar. Bir önceki dersimizde itikadi yorumlardan bahsetmiştim size. Yani inançla ilgili yapılmış yorumlar. Biz onlara itikadi mezhepler de demiştik. Bu dersimizde fıkhi yorumlardan bahsedeceğim. Yani fıkhi mezheplerden bahsedeceğim size. Bir kere fıkıh ne? Sözlükte bir şey bilmek, derinlemesine kavramak, tam olarak anlamak anlamına geliyor. Aslında sizin mesela <clears throat> işte abdesti hangi durumlar bozar, işte namazı hangi durumlar bozar, işte şunun yapılması caiz midir, değil midir, işte şunu yemek helal mi, haram mı gibi böyle günlük yaşamdan kafanıza takılan sorular oluyor ya. İşte bunun cevabını aradığımız alan fıkıhtır. Yani hatta ilmihal kitaplarını açıp bakın denilir, değil mi? İlmihal kitabını açarsınız. Acaba hangi durumlar namazı bozar ya da hangi durumlar orucu bozar ya da neyi yemek helaldir, neyi yemek haramdır ya da işte hangi tür sözleşme, akit gibi hükümsüzdür ya da caizdir ya da Allah'ın hoşuna gider gitmez gibi konularda aradığımız cevapları biz fıkıh ilminde buluyoruz. Yani sizin daha anlayacağınız bir ifadeyle dinin uygulanması, yaşanması noktasında bir önceki derste anlattığımız inançla ilgili, neye inanmak gerektiğiyle ilgili, inançla ilgili yorumlardı. Şimdi dinin uygulanmasıyla ilgili yorumlar. Şimdi bu noktada yine bir şey daha hatırlatalım. İslam dininin ana kaynaklarında, yani Kur'an ve sünnette belirlenmiş, belirtilmiş, kesin, açık ve net olan konularda yapılmış yorum yok ortada. Yoruma açık konularda yapılmış yorumlar var. Dolayısıyla mesela bir namazın kılınmasıyla ilgili çıkıp da işte namaz kılınmasa da olur diye bir fıkıh alimi ortaya çıkamaz. Çünkü açık emir var namaz kılınmasıyla ilgili. Çok açık emirler var Kur'an-ı Kerim'de. Yani açık, net olan, Kur'an'da ve sünnette açıklanmış, net olan bilgilerin üzerinde yorum yapılmamış. Yorum yapılan alan yoruma dayalı, yoruma açık olan konulardır. İbadetlerle ilgili olsun yahut da sosyal ilişkilerle alakalı olsun. İşte bu konuda yapılmış olan yorumlara fıkıh yorumlar diyoruz. Terim anlamıyla fıkıh ne demek?
İslam'ın kişisel ve sosyal hayata dair ameli hükümlerini, yani uygulamaya dair hükümlerini bilmeyi ve bu konuları inceleyen ilim dalını ifade ediyor. Fıkıh aynı zamanda İslami ilimlerdendir. İtikat da o şekilde, itikat ya da akaid dediğimiz o da İslami ilimlerden, inançla ilgili yorumlarda bahsetmiştik. Fıkıh konusunda uzman olan alimlere de fakih deniliyor. Fıkıh, İslam dininin ibadetler, evlenme, boşanma, miras hukuku, alışveriş hukuku, ticaret hukuku gibi çeşitli suçlara öngörülen cezalar ve benzeri konularda hükümlerini delilleriyle birlikte ortaya koyan bir ilim dalıdır fıkıh. Şimdi fıkhi mezhepler nasıl ortaya çıkmış bakalım. Şimdi Müslümanlar sosyal hayatta karşılaştıkları sorunlara İslam'ın bakışını öğrenmek için kendi zamanlarında yaşayan güvendikleri alimlere giderek soruyorlar. Ama yine hatırlatalım, Peygamber Efendimiz döneminde peygambere soruluyordu. Dolayısıyla tek kaynak olunca farklı bir yorum ortaya çıkmamış. Tek kaynak varken böyle farklı bir yorum zaten yoktu. Peygamber Efendimizin vefatından sonra düşüneceğiz bunları da. İşte güvendikleri alimlere gidip soruyorlar. İşte benim namazımı şu bozmuş mudur, bu bozmuş mudur? Ya da orucumu hangi durumda bozabilirim? Ya da hangi durumda bozamam, hangi durumda bana kefaret gerekir gibi sorularda sorular akıllarına geldiğinde güvendikleri İslam alimlerine gidip soruyorlar. İbadetlerle ilgili ayrıntıları haram ve helal konusunda öğrenmek istediklerini İslam bilgilerine sordular ve <clears throat> sorulan sorulara, yeni ortaya çıkan dini meselelere Kur'an ve sünneti esas alarak fıkhi çözümler ürettiler. Niye bunun altını çizdik? Çünkü halen daha zamanın ilerlemesiyle, teknolojinin de gelişmesiyle yeni ortaya çıkan dini meseleler var mıdır? Vardır. İşte bu konuda İslam alimlerinin yaptıkları yorumlarda yine devam etmekte. Mesela günümüz meselelerinden işte organ bağışı ile ilgili işte caiz midir, değil midir ya da şeylerle ilgili, ötenazi ile ilgili soru işaretleri var. Bunlarla ilgili hala İslam alimleri <coughs> yorum yapmaya devam ediyorlar. Bu alimlerden bazılarının dini görüşleri halk tarafından çok benimsendi. Neden? Çünkü çok akılcı, akla yatkın çözümler üretebilmişler. İşte akla en yatkın çözüm kiminse ona daha çok teveccüh gösterilmiş, onun görüşleri daha çok benimsenmiş. Dolayısıyla bir ekol oluşuyor bu şekilde.
Bu alimlerin görüşleri ve kaynaklardan dini hüküm çıkarma yöntemleri öğrencileri tarafından da sistemli hale getirildi. Yani fıkhi mezheplerde yorum yapmış olan İslam alimleri, ya ben bir mezhep kurayım, benim ardımdan da bir sürü insan gelsin şeklinde bir amaçla, bir niyetle ortaya çıkmamışlar. Aslında insanların dinin uygulanması ile ilgili soru işaretlerine akılcı çözümler ve cevaplar bulmaya çalışarak Kur'an ve sünnetten, yani ana kaynak bunlar, Kur'an ve sünnetten ilham alarak verdikleri cevaplarda akılcı çözümler sunmuşlar ve insanları yaptıkları ibadetler noktasında da gönül rahatlığı içerisinde de olmalarını sağlamışlardır. <coughs> Fakat sonraki dönemlerde bu İslam alimlerinin öğrencileri tarafından onların görüşleri sistematik hale getirilmiş, yazılı eserlere dönüştürülmüş. Yani öğrencilerine dersler verirlerken öğrencileri bunları kaydediyor. Sonrasında onların görüşleri etrafında oluşturulan, yazılan eserler insanlar tarafından benimsenip işte belli bir görüş etrafında toplanan insanların oluşturduğu bir topluluk haline, bir mezhep haline geliyor. İslam dünyasında halkın görüşlerine itimat, yani güvendiği, halkın görüşlerine güvendiği alimlerin adıyla anılan çeşitli fıkhi yorum biçimleri, düşünce sistemleri ortaya çıktı. İşte biz bunlara fıkhi mezhep diyeceğiz bundan sonra. Fıkhi mezheplerden Hanefilik birinci olarak, çünkü birinci olarak neden söylüyoruz? Aslında Hanefilik Türkiye'nin çoğunlukla Hanefi olduğu bir ülkeyiz. Büyük İslam alemi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşleri etrafında toplanan bir ekoldür. Ebu Hanife'nin en önemli eseri Fıkhül Ekber. Dediğim gibi bunu yine öğrencileri İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşlerini yazarak ortaya koydukları bir eserdir. <clears throat> Hanefi mezhebinin oluşmasında ve yayılmasında İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin öğrencilerinin katkısı, payı çok önemli. Hanefi mezhebinde Kur'an ve sünnet yanında akla da önem veriliyor. Çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife Kur'an'da ve sünnette bulamadığı konularda, yani yoruma açık konularda kıyas yaparak, Kur'an'da ve sünnette bulunan meselelere benzeterek bazı olayları kıyas yaparak hüküm çıkarmış. Fakat Kur'an'da ve sünnette bulamadığı olmayan meselelerle ilgili de aklını kullanarak yorum yapmıştır.
Akla da önem veriliyor Hanefi mezhebinde. Dini bir konuda hüküm verilirken işte önce Kur'an'a, sonra sünnete, sonra da Peygamberimizin ashabının görüşlerine de değer veriliyor. Yani sahabe görüşü ne de değer veriliyor. Çünkü Peygamber Efendimizin etrafında toplanmış olan bir Suffe ashabı var hatırlarsanız. Peygamber Efendimizin dizinin dibinde ilim öğrenmiş insanlar. Dolayısıyla onlar Peygamber Efendimizin bakış açısını daha da özümsemiş, bilmiş insanlardır. Peygamber Efendimizin vefatından sonra işte o sahabe nesline de değer verilmiş, önem verilmiş. Onların gittikleri başka ülkelerde, başka kültürlerde onların ortaya koyduğu çözümlerde önemsenmiştir Hanefi mezhebinde. Kıyas da dini hükümlerde kullanılan bir yöntemdir. Kıyas az önce bahsettiğim şey. Yani mesela yeni bir mesele ortaya çıkıyor. Yeni bir mesele Kur'an'da veya sünnette bulunan bir meseleye, bir probleme benzetilerek bir hüküm konulması yöntemidir kıyas. Hanefi mezhebi daha çok Irak, Mısır, Suriye, Kafkaslar, Balkanlar, Pakistan ve Türkiye'de yaygındır en çok. Yine bir başka mezhep Malikilik. Büyük hadis ve fıkıh alimi Malik bin Enes'in görüşlerini ve fıkıhtaki metodunu esas alan bir mezheptir bu. Malik bin Enes Medine'de doğmuş ve bu kutsal beldede yaşamış ve burada vefat etmiş. En önemli eseri El-Muvatta hadis alanıyla ilgilidir. Hadise çok önem vermiştir. Bu yüzden de hadis kaynaklarında hadis zaten hadis eseri yazmış. Sünnet kaynağını da önemli bir bilgi kaynağı olarak kullanmış Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra. Dini bir konuda hüküm verirken öncelikle Kur'an, sonrasında da sünneti esas almış. Kıyasa bu da başvuruyor. Kıyas metoduna İmam Malik de başvuruyor. Medine halkının uygulamalarına da çok önem veriyor. Yani Medine halkı çünkü Peygamber Efendimizle uzun süre yaşamış, 10 yıl kadar bir süre Peygamberimizle yaşamışlar. Dolayısıyla hani gelenekselleşen bazı adetleri vardır. Onların uygulamalarını da dikkate almıştır. Maliki mezhebi daha çok Hicaz ve Kuzey Afrika'da benimsenmiş bir mezheptir diyeceğiz.
Bir diğer mezhep Şafiilik. Muhammed bin İdris Eşşafii'nin görüşlerine dayanan ve onun ismine nispetle anılan fıkhi bir yorum biçimidir. Fıkhi bir mezheptir. İmam Şafii özellikle hadis ve fıkıh konusunda büyük bir alimdi. Onun El-Üm ve Er-Risale adlı eserleri çok meşhur. İmam Şafii fıkıh ilminin esasları konusunda ilk eser yazan kişidir. Aslında Hanefilikten daha önce. Kur'an, sünnet ve alimlerin icması, yani görüş birliği, alimlerin görüş birliği içerisinde olmasına biz icma diyoruz. Şafii mezhebinde de önemli delillerdir. Yani Kur'an, sünnet, dikkat ettiğiniz gibi bu üçünde de Kur'an, sünnet baş kaynak, alimlerin icması yani görüş birliği önemli bir kaynak. Şafiilikte sünnetin her çeşidi dini delil kabul edilir. Yani sünnetlerin bazı sınıflandırması var. Yani bu biraz daha geniş bir konu. Hadis usulü dediğimiz bir alan. Çok daha geniş bir alan. Yani bu konuda size detay vermem şu an doğru değil ama sünnetin her çeşidi dini delil kabul ediliyor. Şafii mezhebi daha çok Mısır, Güney Arabistan, Doğu Afrika, Azerbaycan, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde yaygın bir mezhep. Ülkemizde de daha çok Doğu Anadolu bölgesinde bu mezhebi benimseyen müminlerin sayısı çok. <coughs> Yani bizim ülkemizde çoğunluk evet Hanefi mezhebi ama Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de Şafii vatandaşlarımız var mı? Var. Bu bizi çok ayrı farklı kılmıyor. Aslında bu dört mezhepte, dördüncüsü de Hanbelilik, toparlayacağım sonunda. Hanbelilik yine hadis ve fıkıh alanında tanınmış İslam alimlerinden birisi olan Ahmet bin Hanbel'in görüşleri etrafında oluşan bir mezhep. Ahmet bin Hanbel Bağdat'ta doğmuş. Küfe, Basra, Mekke, Medine, Şam gibi şehirlerde ilim öğrenmek için bulunmuş ve Bağdat'ta vefat etmiş bir İslam alimi. Onun en önemli eseri El-Müsned adını taşıyor. Onun Müsned'i çok ünlü. Bu eser de yine bir hadis kaynağıdır. Kütüb-i Sitte'den birisi, Kütüb-i Tisa'dan birisi. Hanbelilik mezhebinde Kur'an ve sünnetin yanı sıra, bakın burada Hanbelilik mezhebinde hangileri kaynak alınıyor? Dikkat edin, bakın burada yine de Kur'an ve sünnet ana kaynak. Bunun yanı sıra sahabilerin görüşleri önemli. Gerekmedikçe kıyas yoluna pek başvurmuyorlar. Bakın kıyas metodunu Hanefi mezhebi çok kullanıyor. Bunlar gerekmedikçe kıyas yoluna pek başvurmuyorlar. Hanbeli mezhebi Bağdat, Mısır, Suriye ve Hicaz'da daha fazla yayılmış bir mezhep. Kısacası bu şekilde dört ana mezhep. Bu dört mezhepte Ehli sünnet dört büyük mezhep diye anlatabiliriz, söyleyebiliriz. Bunların dördü de Kur'an'ı ve sünneti ana kaynak kabul ettiği için dördü de doğrudur. Hocam biz Hanefiyiz, Hanefi doğru. Ya sana o doğru geldiği için sen ona uymuşsundur. Ama bir diğerine Şafiilik daha doğru geldiği için ona uymuştur ya da daha kolay geldiği için. Yani ehli sünnet olduktan sonra, yani kaynağı Kur'an ve sünnet olduktan sonra bu dördünden birine uymak noktasında seçimde özgürüz. Dolayısıyla hani hangisi doğru hangisi yanlış demek doğru değil. Kolayımıza hangisi gelirse ona tabi olabiliriz. Bunların dışında yaygın fıkhi mezheplerden birisi de Caferilik denilmiş kitabınızda. Caferilik, Caferi Sadık olarak da bilinen Cafer bin Muhammed el-Bakır'ın fıkhi metoduna ve görüşlerine dayanır. Daha çok İran'da yaygın ve bu ülkenin de resmi mezhebidir diyor. Kitabımızda bu şekilde belirtmiş ama Caferilik esasen itikadi mezheplerdendir aslında. Çünkü inanç esaslarında yine Hazreti Ali'nin Peygamber Efendimiz'de, Hazreti Ali ve onun soyundan gelenlerin Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra Müslümanların halifesi olması gerektiğine inanan bir kesimdir bu Caferilikten. Aslında Şia'nın bir kolu diyebiliriz. Dolayısıyla hani kitabınızın bunu fıkhi mezheplerden biri olarak sayması bilmiyorum neye bağlamışlar. Bu şekilde söyleyelim. Evet. Dersimiz burada sona eriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili de testlerinizi çözün. Bol bol test çözerseniz ancak hangisi fıkhi mezhep, hangisi itikadi mezhep diye ayırt edebilirsiniz. Yani pekiştirmek için konu testlerinizi çözmeniz gerekiyor. Lütfen soru bankanızdan ve akıllı defterinizdeki testlerinizi, bu konularla ilgili testlerinizi çözün. İtikadi mezhepler ve fıkhi mezhepler, bol bol soru çözerseniz bu konu yerleşecektir sizde. Verdiğimiz bilgiler çok yüzeysel bilgiler. Zaten hani sizler için ağır bir konu için yüzeysel bilgi. Daha detaylı bilgileri sonraki yıllarda göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.